Merhaba arklar, bugün de iki tane dövüş stilini göstereceğim. Arada videoyu atıp abone olun. Uçan adalara gideceğiz ilk önce ve geldik. Ve buradan şu kayalıklara gideceğiz. Ve şuradaki büyük kayaya gidip orada adamla konuşacağız. Bu dövüş stilini almak beş yüz bin para. Şimdi Korsan Köyü'ne gideceğiz. Bu arada bu dövüş stilini göstereceğim. Abone ve at. Şimdi gidiyoruz. Ve geldik. Şimdi benim girdiğim yerden gidin. Bu dövüş stili yüz elli bin para. Video bu kadar, eğer sevdiyseniz like atayıp abone olun, bye.